Son 2,5 yılda 7 milyar lira değerindeki kaçak maddenin Türkiye'ye girişi vatandaşlar sayesinde önlendi. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın kurduğu Alo 136 ihbar hattına vatandaşlardan ihbar yağıyor.
Alo 136 Gümrük Muhafızı ihbar hattı.
2009 yılında kuruldu. Kurulduğu günden bu yana da kaçakçılıkla mücadelede etkin rol oynadı.
Buyurun, dinliyorum beyefendi. Evet, Gürbulak sınır kapısından. Saat kaçta gelecek beyefendi tır?
Alo 136 Gümrük Muhafaza İhbar Hattı'na yıllık 30 bin civarında çağrı geliyor. İhbarlar yardımıyla gerçekleşen operasyonlarda da sadece son 2,5 yılda 7 milyar liralık kaçak madde ele geçirildi.
Silah, sigara gibi zararlı maddeler toplumumuza çok ağır hasarlar vermektedir. Milli güvenliğimizi tehdit etmektedir. Özellikle gençlerimizin sağlığını korumak için vatandaşlarımızın kaçakçılık ihbarlarını yapmalarını bekliyoruz.
İhbarda bulunan vatandaşların kimlik bilgileri görevlilerde gizli kalıyor. Gelen ihbar sonrası ekipler alarma geçiyor ve takip başlıyor.
Kaçakçılıkla mücadele etmek için kurulan Alo 136 ihbar hattı 7 gün 24 saat esasına göre çalışıyor. Eğer vatandaşların yaptığı ihbar yerinde bulunursa kendilerine muhbir ikramiyesi de ödeniyor.
Alo 136 Gümrük Muhafızı ihbar hattı.
Muhbir ikramiyesi ödemeler yapılabilmekte. Kanunun öngördüğü ölçülerde bu mümkündür. Öncelikle ihbarcının kimlik bilgilerini doğru şekilde vermiş olması şartı var. Artı yapılan ihbarın somut ve gerçek olması şartı var.
Çağrı merkezinde görevli personel aldığı ihbarı Cumhuriyet Savcısıyla da paylaşıyor ve konuyla ilgili soruşturma başlatılıyor.
Vatandaşlarımız hiç çekinmesinler. Kimlik bilgileri gizlidir. Kaçakçılık olaylarını bize Alo 136'ya rahatlıkla ihbar etsinler.
İhbarınızı oluşturuyorum beyefendi. İlgili birimlere yönlendirmesi yapılacaktır.
Devam edelim. Öğrencileri, öğretmenleri.